Merhaba, hoş geldin videoya. Bugün bayağıdır istediğim bir video çekiyorum. Pinterest'teki kombinleri baştan kendimiz yapmaya çalışacağız. Yaşıtlarımın özellikle çok fazla bu tarz şeyleri takip ettiğini biliyorum. O yüzden belki başkalarına da ilham olur. <laughs> O şekilde. Arkada gördüğünüz gibi deniyor, askılı şeyim var. Ee, oraya genellikle kullanacağım kıyafetleri koydum şu anlık. Buradan tüm kombinimi göremeyeceğiniz için bahçede çekeceğim. Yani bir kısmını. Kıyafetlerle ilgili burada konuşacağım. Sonra aşağıda da bütün kombinimi göreceksiniz. Yani neyse göreceksiniz. Çok önemli değil zaten. O zaman videoya geçelim. Bu arada esinlendiğim bütün pinleri şuralarda bulabilirsiniz. Yanlara koyacağım. İlk kombin Emma Chamberlain'in kombini aslında. Şurada göreceksiniz zaten. Bu şekilde bir kombin yapmış ve bu aşağıda yani giydiği pantolonlar flare pants deniyor galiba. Yani çok emin değilim. Ve Emma Chamberlain'in giymesiyle herkes bu tarz kombinler yapmaya başladı. Ben dedim ki neden kendi başıma bu tarz bir şey yapmayayım. Evet, bu kombin için kullanacaklarım şunlar. Böyle bir pantolonum vardı benim de yine o tarz bir pantolon. Bunu giyeceğim. Bir de böyle dolaptan aldığım bir sweatshirt var işte oversize. Bunu giyeceğim. İçine de boğazlı işte uzun kollu bir şey giyeceğim. Bilmiyorum <laughs> ne deniyor. O zaman hemen kombini görelim.
Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing, it is what it should be. Been here for ten, but I feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in Tootsies. Booked for three years, man, you can't even book me. It's me and Lil Baby, the going crazy. Weezy produced it and
Evet, ikinci kombinimiz bu şekilde bahar tarzı bir kombin. Yani bu bahar için daha çok kahverengi tonları kullanılıyor ve çok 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 hoş durduğu görüşündeyim. Ben de bu kombinlere benzer bir şey yapmak için bir deri ceket giyeceğim. Ee, beyaz pantolon, bir de içime böyle taba rengi ya da işte bej karışık böyle çok iyi tarif ettim. Bu tarz bir şey giyeceğim. Burada gördüğünüz gibi bunu giyeceğim. Bir de buradaki bir pantolon var. Beyaz pantolon. Evet, şimdiki çok fazla görmediğim bir şey açıkçası çok hoş gözüktüğünü düşünüyorum. Normalde hani sweatshirtlerin, tişörtlerin içine uzun kollu böyle bu şekilde boğazlı şeyler giy giyiyorlar. Onun yerine gömlek giymeyi denedim. Gerçekten çok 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 hoş oluyor. Böyle basit bir tişörtün içine o tarz giyebilirsiniz. Gerçekten hoş oluyor. Şimdi o kombine de geçelim.
Evet, şimdi kombin de gayet basit ama çok güzel gözüken bir kombin. Normal mavi bir pantolon giyeceğim. Üzerine yelek giyeceğim. Oversize böyle Brandy Melville'da şu tarz çok güzel şeyler var. Fakat Türkiye'de yine bu tarz bulabilirsiniz. Gerçekten güzel duruyorlar. İçine de Lacoste giyeceğim.
These bones won't leave me standing tall. Show me what you'll do to get me off the wall.
Evet, şimdi kombin bayağı hoş bir kombin. Her yerde bu kombini görüyorum bu arada. Bayağı bayağı popüler. Gerçekten çok hoş. Ee, içinize bir Lacoste giyiyorsunuz. Ya da böyle gömlek tarzı bir şey giyiyorsunuz. Üzerine sweatshirt. Altına da bol pantolon ya da etek giyiyorsunuz. Tenis eteği falan giyenler var. Fark ettiyseniz tamamen aynılarını yapmıyorum kombinlerin ama benim kadarını yapıyorum ki bence gayet benziyorlar. Evet, hava kararmak üzere bu arada ve cidden yağmur yağacak galiba. Bu aralar bayağı derslerle uğraşıyorum, o yüzden çok fazla video atamıyorum ama eğer dersle ilgili video isterseniz onu da aşağı yazın. Yazmıyorsunuz ama <laughs> yazın. Neyse, o zaman kombinimize geçelim. Çekene kadar doksan saat geçti. Aşırı yoruldum. O yüzden bu videoya bir beğeni atarsanız, aşağıdan da bir abone olursanız çok hoş olur. Sosyal medya hesaplarıma buradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi bir daha buraya bekliyorum. Bye bye.
Squeeze me oh so tight. Show me.